Ya Resulallah, Ya Nebiyallah, Ya Şefi'allah, Ya Habiballah.
Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Bugün programımızda değerli bir konuğumuz, değerli bir misafirimiz var. Erol Erdoğan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Siz derleme çalışmaları yaptığınız sırada yine konuşmuştuk. Bazı çocuk oyunlarının sözlerini bilenlerin kalmadığını, çok yeni vefat ettiklerini hatta.
Tabii, tabii. Tabii, doğru. Yani Türkiye'de özellikle sözlü tarih çalışması için bazı konularda son demdeyiz. Yani bir süre sonra bazı konuları anlatacak kimseyi bulamayabiliriz.
Mehmet Kemiksiz'in sunumuyla Bestehan, Cumartesi saat 21.30'da Diyanet TV'de.